Sunum kendinizi tanıtmanız, insanları ikna etmeniz ve onları harekete geçirmeniz için bir fırsattır. Sunum fırsattır. Başarılı sunumlar diploma gibi kapılar açar. Size fırsatlar getirir. Deneyin görün. Başarılı sunumlar yapmasına rağmen hayatta başarılı olamayan birini tanıyor musunuz? Ben tanımıyorum. Sunum Fırsattır adlı kitabım Amerika ve Avrupa'da yayınlanan sunum kitaplarından üç açıdan farklı. Bu üç noktada onlardan üstün. bir. Bu kitapta sunumun felsefesinden PowerPoint sunumuna kadar sistematik olarak adım adım ilerleyeceksiniz. İki ileri bir geri yapmayacaksınız. Kitabı okuyunca sunum hakkında kafanızda cevaplanmamış bir soru kalmayacak. iki. Kitabımda kendi sunum hayatımdan örnekler veriyorum. Yaşanmış anekdotları anlatıyorum. Churchill'leri, Kennedy'leri, Martin Luther King'leri anlatmıyorum. Teoriyi anlatmıyorum. Sunumun pratiğini gözler önüne seriyorum. üç. Sunum Fırsattır kitabım ders kitabı değil. Heyecanla, sonra, sonra diye izleyeceğiniz keyifli bir kitap. Öğrenirken eğleneceksiniz. Mucize vaat etmiyorum. Bu kitabı okuyunca süper başarılı sunumlar yapacaksınız demiyorum. Bu ancak pratik yapar, yapmakla ve yetenekli olur. Ben sadece bu kitaptaki sunum tekniklerini öğrenirseniz başarısız sunum yapma seçeneğiniz ortadan kalkar diyorum. Sunum korkunuz sunum heyecanına dönüşecek diyorum. Bu kitap size çok faydalı olacak diyorum. Karar sizin. Bu fırsatı kullanacak mısınız?